Herkese tekrardan merhaba. Bugün ikinci haftanın ikinci gününde omuz ve biceps bölgelerini çalışıyor olacağız. Omuz bölgesindeki ilk hareketimiz Dumbell Shoulder Press. Bu hareketi gerçekleştirirken dikkat etmeniz gereken en önemli hususlardan biri, oturarak gerçekleştirdiğimiz bu harekette bel boşluğunu kontrol etmelisiniz. Burada sırtınızı yaslamış olduğunuz sehpada ciddi bir bel boşluğu oluşturarak sadece sırtınızı sehpaya yaslarsanız bu ilerleyen günlerde bel ağrısına neden olabilir. Bu nedenle özellikle belinizi, sırtınızı tam anlamıyla sehpaya yapışır bir vaziyette tutabiliyorsanız o zaman çok daha fazla güç üretir ve daha yüksek ağırlıklara, daha kontrollü kaldırışlara sahip olabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken en önemli hususlardan biri ise özellikle dirsek açısı. Eğer sen yeni başlayan biriysen ve omuz bölgeni nasıl kontrol edeceğini veya kaldırdığın ağırlığı ne kadar kontrol edeceğinle alakalı bir tecrübeye sahip değilsen dirseklerini omuzunun önünde tutmanda fayda var. İkinci omuz egzersizimiz ise daha önce de gerçekleştirmiş olduğumuz bir hareket olan Bent Over Lateral Raise hareketi. Öne doğru eğilerek ağırlığı yandan yukarıya kaldırma hareketimiz. Bu hareketi gerçekleştirirken de dizlerinizin bükülü, gövdenizin 45 derece yere eğimli hale gelmesi ve mümkün olduğunca hareketi omuzdan gerçekleştirmenizi, eğer yük arttırıyor, yani kaldıracağınız ağırlığı arttırıyor ve burada bir güç performans denemesi gerçekleştirecekseniz o zaman biraz olsun eğimden ağırlığı yukarıya doğru kaldırırken gövdenizi de düzleştirmeniz anlamlı olacaktır. Bunları asla insanlar hareketi formundan bozdun, öyle yaptın, böyle yaptın diyemez. Çünkü eğer siz özellikle hareketi omuzdan kaldırmaya devam ettiğiniz takdirde isterseniz eğimde başlayın, dümdüz hale gelin. Eğer omuz ekleminden bu hareketi gerçekleştirmeye devam ettiğiniz, bunu kontrol ederek hareketi gerçekleştirebiliyorsanız hiçbir problem yok arkadaşlar. Yola devam edin. Üçüncü omuz egzersizimiz ise belki salonlarda bunu genelde insanların ayakta yaptığını görüyor olabilirsiniz. Belki de hiç görmediniz. Bu hareket güzel bir hareket. Omuz fleksiyonu olan bir hareket ve sadece nüfuz etmesi gereken bölge olarak anterior deltoid'e hedef almaktadır. Bu hareketimiz ise Barbell Seated One Arm Press. Yani oturur pozisyonda veya ayakta olan pozisyonda, hiç fark etmez nasıl oturduğunuz ya da durduğunuz. Önemli olan şey Barı kaldıracağınız elinizle ağırlığı kaldırdığınız açı arasında bir düzlem oluşması. Yani çok çapraza, dümdüz omuz hizasında değil de kaldırdığınız ağırlığı eğer kaldırdığınız elinizin omuzuyla hizalarsanız karşı tarafa doğru götürüyor olacaksınız. Yani yüzünüz karşıya bakarken kendinizi karşıya bakar halde görüp eliniz de önünüzden çapraz geçiyor olacak. Bu açıda gerçekleştirdiğinizde o zaman çok net ön omuz yani anterior deltoid'i hissedeceğinizden hiç şüpheniz olmasın. Kolay bir harekettir. Yapılışı da kolaydır. Kişilerin özellikle ayakta yapmış olduğu formlarda ciddi güç de üretebilirler ve bu hareketten tatmin olurlar. Tek sizi zorlayacak nokta hareketin hazırlanış hali. Barı getireceksin, plakaları takacaksın, formunu alacaksın, başka birinin barla işi olmamış olacak vesaire vesaire. Ben tabii ki kendi spor salonumda antrenmanlarımı gönül rahatlığıyla istediğim saatte tek başıma ve istediğim hareketi de dizayn edebilecek rahatlığa sahip olduğum için benim için problem yok. Unutmayın, çok düşük maliyetlerde bunu siz de yapabilirsiniz. Omuz bölgesinin son hareketindeyiz. Bu hareketimizin adı ise Cross Over Rear Deltoid, yani arka omuzlarımızı çalıştıracağız. Çapraz bir tutuş gerçekleştiriyoruz. Gerçekten bilmiyorum, daha önceden bu hareketi yapan birini gördünüz mü salonda? Ben uzun yıllar salonlarda antrenman yapmış olan biri olarak, tabii daha önceki yıllarda yapmış biri olarak ben omuz çalışan hiçbirinde bu hareketi görmedim. Genelde antrenman yapan kişiler ön omuz ve orta omuz dediğimiz anterior ve middle deltoidleri çok güzel çalıştırıyorlar. Bunu gözlemliyorum ama arka omuzu es geçiyorlar. Arka omuz aslında bizim omuz çatımızı tam anlamıyla üçgen yapısını ortaya koyan, aynı zamanda güç üreten ve itiş hareketlerimizde bize çok büyük bir destek sağlayan bir bölge kasıdır. Bu kası asla ihmal etmemelisiniz arkadaşlar. Bu kası çalışmaya devam ettiğiniz ve onu geliştirdiğiniz takdirde diğer bütün hareketlerinizden çok daha büyük verim alıyor olacaksınız. Her şeyden önce görsel olarak da yan durup aynaya baktığınızda omuz çatınıza inanamayacaksınız. Evet, hiç ara vermeden devam ediyoruz ve biceps bölgesine geçtik. Biceps bölgesinde ise ilk hareketimiz Close Grip S-Bar Curl. Yani zigzaklı barda dar tutuş yaparak biceps curl hareketini gerçekleştiriyor olacağız. Burada önemli olan formlardan biri, ben buradaki bu uygulanışta ise hareketi, yani barı kendi bedenime olabilecek en yakın noktadan yukarıya kaldırmış, dirseğimi arkaya doğru itmiş, büyük bir açı ortalıkta bulundurmuyorum.
Dar bir eklem açısında hareketi gerçekleştiriyorum. Buradan alacağımız fayda ise kısa aralıklarda yükü arttırmak ve bisepsin üzerindeki baskıyı kurmak. Burada ciddi oranda biceps kasları baskın haldedir. Dar bir açıda olduğu için kuvvet üretmesi çok yüksektir. Eğer sen de bileklerinle alakalı bir sorun yaşamıyorsan bu hareketi denemeni tavsiye ederim. Tek kollu bir hareket tercih ediyoruz. Scoot One Arm Curl. Bu harekette ise daha önceden yapmış olduğumuz Scoot Curl hareketlerinin barla değil de tek el haliyle gerçekleştiriyoruz. Bu da bizim aslında o çiftli kavramalarda bir kolumuzun baskın, bir kolumuzun destek olduğunun en net ortaya çıktığı hareketlerden biri. Çünkü burada hareketi gerçekleştiren tek bir kolumuz ve tek bir eklemimiz var. Burada eğer diğer kolumuza nazaran bir güçsüzlük ya da kuvvet artışı varsa gözlemleyebilir. Bununla alakalı çözümü de yine bu harekette bulabilirsiniz. Unutmadan bu harekette, özellikle bu hareketi gördüğüm için tekrar hatırlatmak istiyorum sizlere. Dirseğinizi bir yere sabitleyecek bir hareket gerçekleştirirken mutlaka buradaki tendonunuzu yerleştirin. İyice kolunuzu içeri doğru uzatıp da trisepsinizi ezmeyin. Trisepsimizin üçüncü hareketi ise tek kollu yapmış olduğumuz harekette çift kolla devam ediyoruz. Scoot Curl, S bar, Close Grip Curl hareketini gerçekleştireceğiz. Bu harekette de yine aynı şekilde bir önceki hareketimizde olduğu gibi tek kolda gerçekleştirdiğimiz gibi burada da çift kolla gerçekleştiriyoruz. Yine dirseğinizin tendonunu yerleştirin. Bisepsinizi daha aktif halde bu harekette hissetmek isterseniz barı avuç içinizin tam tabanına yerleştirin ve bileğinizle barı çekmeyin. Avuç içi tabanınızla kendinize doğru çekip bileğinizle düz tuttuğunuz takdirde bisepslerinizin çok daha tepe noktadan kasıldığını hissediyor olacaksınız. Ne kadar çok da bisepsinizi uzatırsanız da dirseğe yakın olan kısmını uyarıyor olacaksınız. Evet, bisepsimizin son hareketine geldik ve hareketimiz Cable Rope Hammer Curl. Bu hareket gerçekten ön kolumuz için olmazsa olmaz bir harekettir. Bütüncül bir hareket ve ön kolumuzu, yani ön grup, kolumuzun ön grubunu tam anlamıyla bu harekette gerçekleştirdikten sonra çalıştırmış oluyoruz antrenmanlarımızda. Bu antrenmanlarımızı bitirdikten sonra mutlaka özellikle İlk günden beri söylüyorum sizlere. Önemli olan evet baskı kurmaktır, sıkıştırmaktır. Ancak bir kasın daha hızlı tepkimeye girmesi, daha kısa zamanda gelişim göstermesi, çok daha güç üretebilmesini istiyorsanız o zaman kasın boyunu uzatmalısınız. Bunun için de yapmış olduğunuz hareket ne olursa olsun her setten sonra o harekete ait ilgili bölge kasınızı esnetmelisinizdir. Kuralımız ne? 20 saniye. 20 saniye kasını esnet, 20 saniyede biraz daha dinlen, sonra tekrardan antrenmanına geri dön. Antrenmanların 35-40 dakikayı geçmesin. Setlerinde aman aman böyle yüksek tekrarda olmasına hiç gerek yok. İdeal ağırlığını belirle, tekrar sayını sınırla ve sonuca ulaş. Bu iş bu kadar kolay arkadaşlar. Bu hafta içi gününü tam belirleyemedim. Biraz yoğunluğum var. Bir gün size, ben hep diyorum ya bir ay sonradan geliyorum diye, önceki çekimlerim olduğu için bir ay geriden. Bir aylık gelişimdeki süreci de paylaşıyor olacağım. Bir de bu bir aylık gelişim süresi içerisinde ben ne kadar bir maliyete katlandım. İşte tavuk giderlerim, karbonhidrat olan pirinç, makarna giderlerim, meyve yediysem meyve giderlerim, içtiğim suya kadar bunların hepsinin analizini, maliyetlerini çıkarttım. Sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu çıkartmış olduğum maliyette en çok kalem tutan unsur atıştırmalar oldu. Atıştırmaları göreceksiniz ki gerçekten ana öğünlerden daha fazla tutuyor. Bu da ne demek? Zararlı demeyelim de daha lezzetli, daha bizi böyle çeken besinler daha pahalı. Bizim böyle uzak durmayı tercih ettiğimiz, tatsız tuzsuz dediğimiz ama sağlık açısından bize çok büyük katkı sağlayan besinlerinde onlarla kıyasladığımızda ne kadar ucuz olduğunu gösteriyor olacağım sizlere. Bunları da bu hafta paylaşacağım inşallah. Bilginiz olsun ve sonraki günlerde de antrenmanların haricinde bir besin hesaplamasını sizlerle paylaşıyor olacağım. Yani protein ne kadar almalısınız günde, karbonhidrat ne kadar almalısınız, yağ ne kadar almalısınız gibi bir oranları neye göre hesaplıyoruz? Hedef almış olduğumuz referans noktaları neler? Ve en sonucunda da biz günlük ne kadar protein, ne kadar karbonhidrat ve ne kadar yağ tüketmemiz gerektiğini sizlerle hesaplamalarla birlikte paylaşıyor olacağım. Göreceksiniz ki bu iş öyle protein tozu olmadan olmaz. Ne bileyim işte BCA'yı kullanmadan olmaz. Glutamini kullanmadan olmaz. Arginini kullanmadan olmaz. İzole whey proteini kullanmadan olmaz. Gainer'ları kullanmadan olmaz.
Vitamin kompleksler kullanılmadan olmaz. İşte öyle bir de son zamanlarda şey çıktı, işte bu markalar bunları yapıyor ya da getiriyor yurt dışından. Pirinç sosu. Pirinç sosunu pişiriyorlar, ısıtıyorlar ve hemen yiyorlar. Pirince muadil olan bir işlem olduğunu söylüyorlar ama besin değeri ya da doyuruculuk özelliği olarak ben asla kıyas mukayese kabul etmiyorum. Pirinç ya da makarna tüketimini mutlaka sizler eğer tükettiyseniz ben gerek olmadığını düşünüyorum. Burada bile bakın her beden bireyseldir ve herkesin kendine uygun olan karbonhidrat da farklıdır. Kimisi ekmek yer, çok ciddi gelişim sağlar. Kimisi makarna yer, çok ciddi gelişim sağlar. Kimisi de pirinç yer, ondan gelişim sağlar. Karbonhidrat türlerinden. Yani illa birine odaklanmanıza gerek yok. Birini tercih edeceğiniz diye de ya da birinden duyduğunuz diye de bu iş bunsuz olmazsa olmaz, sadece pirinç yiyeceğiz. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Karbonhidrat tipinden birini seç ya da zaman içerisinde bunun deneyimine sahip olduysan o hangi besin öğesi yani çeşidi seni geliştiriyorsa oradan devam et. Mesela ben şahsen kendimi karbonhidrat seçimi anlamında baktığımızda spagetti beni çok ciddi anlamda dolduruyor. Ben de mümkün olduğu kadar ara ara spagettiler de karbonhidrat alımlarıma dahil ediyorum. Her gün spagetti yemek de beni bayıyor. Çünkü bir paketi günde bitirmiş oluyorsun. 500 gram. Ben günlük şu anda 600 gram karbonhidrat, 500 gram tavuk pişmiş halde tüketiyorum. Ve onun yanında tabii meyveler, su, soda, bunların hepsini de tüketiyorum. Dediğim gibi onları zaten sizlerle paylaşıyor olacağım. Takipte kalırsanız kazanan siz olursunuz. Bunların hepsini gönülden paylaşıyorum. Bedava bilgiler işte. Daha ne istiyorsunuz? Her gün bir spor koçunuzdan bir beslenme programı, bir antrenman programı alıyor gibi bunları gönül rahatlığıyla uygunluk sağladığınız takdirde sonuca ulaşan siz olacaksınız. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.